Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben size demiştim arkadaşlar. Yeni bir video gelecek demiştim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size ben yeni video gelecek dedim. Acaba ne arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar kaç taşımız var? otuz üç.
Şöyle yapalım. Bekleyin bekleyin abi, hiç söyleme, tamam. Biz onu yaparken keseceğiz ve dükkanda ne değişik siz onu yorumlara yazacaksınız. Hangisi yani e, savaşlardan hangisi değişik? Ne alacağımızı tahmin edin, yorumlara yazın.
Evet, evet dükkandaki hangi şey burada yok şimdi arkadaşlar.
He.
Onu öğreneceğiz.
Şimdi durdurup yapalım ve e, sonra şeye geçip siz de ya da vazgeçtim.
Ya da arkadaşlar öyle yapmayalım. Çünkü bu bunun ismi arkadaşlar bugün Retro Nani alıyoruz. Retro Nani. Çok güzel bir kostüm. Ve aldım.
Benim hesabıma lan. Her şeyi benim hesabıma yapıyoruz.
Kardeşimin hesabına. Evet arkadaşlar bu videonun ismi Retro Nani aldım. Veya kardeşime Retro Nani aldım filan. Olabilir.
Bakın bakın. Ben bir restorana ne maç atıcı.
Önce ben atayım.
Nerede? Hayır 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 hayır. Retro dev gibi.
Güzel mi acaba?
Bilmem ki. Hadi bakalım. Of, çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar ben bir sonraki sezon hani Colette'nin sezonu sezonu ya. Onunla ilgili güzel güncelleme bir videosu aç atacağım arkadaşlar bir de.
Ha, bir de abim belki o sezonun Brawl Pass'ini alabilir belki abim.
Evet. Bitiririz, bitirince tabii.
Hı hı.
Sonunda rozet paketi varmış arkadaşlar. Neyse söylemeyeyim.
Allah yürümedi. Tamam tamam tamam.
Güncelleme videosu çekiyorum arkadaşlar bu videodan sonra.
Aynen. Beni görüyorsan boş yere kullanmış. Bu arada neydi? Bana arkadaşlık isteği atmak isteyen kişiler varsa birazdan I D'mi gösteririm atarsan.
Bak yorumlara yazarız arkadaşlar ya.
Yok ya, göstereyim birazdan maç, maçım bittikten sonra.
Göstersem tamam. Yorumlara yazarım.
Yani siz, siz de e, atarsanız maç atarız abimle.
Açıklamayı yazarım arkadaşlar.
Abimle ben zaten çoğu zaman atıyoruz. Siz de gelin oynarız dostluk maçı.
Açıklamayı yazamayabilirim ama. Zaten gösterir kardeşim.
Dı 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 dı. Oo. Boş yere sıkma challenge. Dıdın.
Çok kötü oynuyor şu an. Hiç kimseye geçemem.
Dıdın. Oha, hala mı dokuz kişi lan? Gel gel. Gel Frank, ben seni keserim.
Videonun daha uzun olmaması istiyorum ama maalesef. Neyse arkadaşlar oyun videoda bit videoyu oyunda bitirelim çünkü tablette yer kalmayacak şimdi.
Aa, şimdi durduracağım.
Kanal kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Gel gel. Durdurdum. Ya durdurulmuyor.
Basılmıyor arkadaşlar. İlla bu maçı yapacağım. Hala yapmaya çalışıyorum ya. Ama sıkıyor nedense. Sana gelsin o tara. En azından dördüncü oldum.
Tamam.
Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar.